Hepinize merhaba. Akıllı telefonlar üzerinden Zoom programı nasıl kurulur ve nasıl yayın açılır? Bununla ilgili işlemleri göreceğiz şimdi. Eğer Android kullanıyorsanız Play Store, iOS kullanıyor iseniz App Store uygulamasına giriş yapmak zorundasınız. Play Store'a giriş yapıyorum. Play Store arama kısmından Zoom yazıyorum. Zoom Cloud Meetings adlı uygulamayı yüklüyorum. Evet, indirme işlemimiz sürüyor. Bunun bitiminde kurulum işlemimiz başlayacak. Kurulum tamamlandıktan sonra uygulamalar kısmında programınızı görebilirsiniz. Ben buradan direkt açıyorum. Programımızı açtıktan sonra yayına bağlanmak için herhangi bir üyelik almamıza gerek yok. Bunun için mavi butona, Join a Meeting butonuna basıyorum aşağıdan. Ve yayını açan kişinin bize verdiği I D'yi şu bölüme yazıyorum arkadaşlar. Öğretmenimiz bize verdiyse bunu yazıyoruz. Evet. Buradan sonra da e, hangi sınıftan katılıyorsak on iki A ya da işte beş yüz yirmi üç nolu sınıf gibi öncelikle ismimizin önüne bunu yazacağız. İşte on iki A, daha sonra ismimiz, soy ismimiz şeklinde gidecek. Aşağıda katılım seçenekleri mevcut arkadaşlar. Buradaki seçeneklerde de e, kameramızı kapatacağız. Turn off my video diyeceğiz. Daha sonra join meeting diyerek derse katılmış olacağız.